Havran'dan gelerek Orjan Tatil Sitesi yakınından denize dökülen Üyücek Deresi ile Çoruk Köyü'nden gelen Kadıncık Deresi'nde yaşanan kirlilik çevrecilerin tepkisine neden oldu. Belediye Kent Konseyi ile Güney Marmara Çevre Derneği ve Orjan Tatil Sitesi yönetimi derelerde kirlilik noktalarını araştırırken yetkili makamları harekete geçirme kararı alındı. Üyücek Deresi kenarında bulunan besi çiftliklerinin yoğun kirliliğe neden olduğunu açıklayan çevreciler önlem alınmasını istediler. Eskiden balık tutulan derelerde kurbağaların bile yaşamaz hale geldiğini bildiren çevreciler duyarlı vatandaşları tepki göstermeye çağırdı.
Oltam vardı, misinalarım vardı, ağım vardı. Buraya atardım. Buradan biz yılan balıkları toplardık, yakalardık. Ama birkaç senedir, hele bu senedir bırak yılan balığını, ne bir kaplumbağa var, ne bir kurbağa sesi var. Hiçbir canlı göremiyoruz burada.
Sendikalar, sivil toplum kuruluşları ve çevreci gönüllü bütün dostlarımla birlikte en yetkili mercilere başvurarak onların da yardımlarıyla eminim ki yardım edeceklerdir bu cennet köşeye, Türkiye'mizin cennet köşesine el uzatacaklardır. Başbakanımızdan tutun da belediye başkanımız, valimiz, kaymakamımız hepsinden bize el uzatmasını, destek olmasını rica ediyoruz. Lütfen bu yurdumuzun en güzel köşesini el birliğiyle kurtaralım. Mavi bayrağımıza sahip çıkalım, turistlerimizi buraya çekelim. Bu çirkin görüntüyü insan sağlığına e, tehdit eden görüntüyü, pisliği ortadan kaldıralım. E, bu güzel yöremizi, dünyayı çocuklarımıza, gelecek nesillerimize yaşanılabilir bir dünya bırakmak adına e, temizleyelim, güzelleştirelim.